Yılan gibi. Yılan ol bakayım. At Dead of Night'ın dördüncü bölümüyle birlikteyiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Artık şu oyun bitsin. Yemin ediyorum kendimi geri zekalı hissediyorum. on part olacak. Şimdi dediğim her şey... Oğlum kayda başlar başlamaz da bana böyle bir hain suikast saldırısı... Biraz... Oğlum bu niye düşüyor? Performans kaybı yaşayan direksiyon... Direksiyon ne alaka ya? Mikrofon standı. Le le. Cepte yoktu hiç kenne. O! Amına ke. Arkadaşlar demek ki I Q düzey... I Q. Sanırım önce ruh telsizini almamı istiyor oyun benden. Bunu yere düşürmüşsünüz bu arada. Ben bu adamın gerçekten bu arada sanat tabloları ve sanat anlayışını hiç beğenmedim. Yani sürekli yerde birileri var, birileri eziliyor. Böyle hani bir, bir, bir fil bir adamı çiğniyor. Üç kadın bir adamı bir pozisyonda tutup bir şey yapıyor arkasından falan. Yani ve ben niye her seferinde çıkmaz bir yola giriyorum? yüzde kırkını tamamlamadan önce sanırım bu etrafta böyle kanlık manlı lek. Ya ben niye hep aynı yerlere girip girip buradan gitmem gerektiğini düşünmek yapıyorum. Baksana şu motife bak. Fil pandayı eziyor amına koyayım. Böyle motif olabilir mi? Bak burada da kedi bekliyor. Aha biri geliyor. Biri dediğimde Jimmy. Ee, dostum ne konuştuğunla ilgilenmiyorum. Bana Rus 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 telsizi bu arada arkadaşlar bulsam alırım ha. Abi bu kadar sakin nasıl oynuyorsun? Pusulamı da mı aldın orospu evladı? yüz on dokuz. Tamam yüz on dokuz bu katta gidebilirim dostum. Abi karımı aldatmıyorum ya. Karım da Rus kızlarını. Az önce dediğim şeyi dememişim gibi varsayın, tamam mı? yüz on dokuz numaralı odayı arıyorum. Vay amına koyayım, tekte bulduk. Buradan şimdi ben pusula alacağım. Teşekkürler. Ya bu ne bu? Bir dakika, şimdi sol tarafta hiçbir şey görebildik mi? Hayır. Lambader bu. Bu lamba mı? Amına koyayım. Taşşağa da benziyor. Yarrağa da benziyor. Fırın küreğine de benziyor. Lambaya da benziyor. Her şeye benzeyebilir mi bir şey ya? Kafayı yedim. Kriket sopası. Hayır. Amına ke. Nefes alma. Alma nefes. Tut öl. Öl. Öl ama nefes alma. Zaten nefes almazsa yüksek ihtimal ölür de yani. Çıkıyorum ben buradan ya. Bu adamın geleceği yok dostum. Benim kadar cesaretli biri değil. Pusulamı da mı aldı? Yok almamış. Chat bura mı? Kız kırdın kırdın kırdın. Kırdın. Oğlum nereye gösteriyorsun? Aa burayı gö- Oo dostum dostum ne yapıyorsun? Sakin ol. Come on man. You're not fucking The Walking Dead Negan man. Come on. Chill out. We can do it. Bu arada gömleğin kırışmış. Sakin. Sakin. Okey. <laughs> O sopayı götüne sokarım yalnız aslan. Seni götten s**erim ha. Ay çok pardon. Ay bir an çok ayıp oldu. Ah.
Is it Harvey? I saw you with a bat, coming out of a room.
Tamam.
What had you done?
Televizyonu ve oyun konsolunu kırdım. Arkadaşlar her zaman böyle olur. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Lütfen siz de sinirlendiğiniz zaman derin derin sakin sakin nefesler alıp içinizden ona kadar sayıp nefesinizi daha sonrasında yavaşça serbest bırakın. Aksi halde Harvey'nin yaşadığı gibi sıkıntılar yaşayabilirsiniz ve bunları yaşamanız gerçekten sizin mental ve akıl sağlığınız için çok hoş şeyler değil. Kalkan balıklarının Kaptan Amerika'nın kalkanındaki vibraniumla birlikte iletişime geçerek Ben ten'deki Eko Eko'larla birlikte çift monikarşık aksiyon yarattığını ve bu sayede de Ateş Lord'u Zuko'yu yenebildiklerini biliyor muydunuz? Bilmiyor. Bi Bilmiyordu. Amını sik. Neyle ilişkilendireceğim ben bunu?
Is that connected to what you said about the wooden paddle?
Ya küreği alıp götüne sokacak hali yok. Olmadı. Bak yine bu var ya. Dostum ya bu ne ya? Ya chat bunu çözmemiz lazım ya. iki yüz üç. Tahminimce max bir tane... Orospu. Orospuluk yaptığını biliyorum. altı. Ben iki yüz üç deyip niye iki yüz altıya girdim? Neyse bakalım burada bir şey var mı? Sık sık sık. Tabanca bulduk arkadaşlar bu arada, fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu an tabanca bulduk. iki yüz üçe de gideceğim. iki yüz iki. Ananı siki. Ay pardon. Fake. Net fake. yüzde yüz fake attı. Amına koyayım. Ya ya siktir git amına kodumun. Viking misin oğlum sen amına koyayım? Bir arbalet çıkıyor, bir sopayla adam öldürüyor, bir ısıtıcıyla adam öldürüyor. Amına kodumun serseri dayısına bak ya. Ar arbalet var ya amına koyayım. Sanarsın Mount and Blade'de orman haydutu orospu çocuğu. Niye bu kadar sinirlendim ki?
Down here! This way!
Ama hadi ya.
Down here!
Come on. Okay. Okay. Wait. Geldi, yaptık chat. Come on. Gel. Orospu çocuğu ne yapıyorsun? Umarım şu anda bir anda dolabın kapağını açıp bizi oradan çıkartmaz. Çünkü böyle bir durum yaşanırsa oyunu sileceğim, tüm save'leri de gidecek. Amına kodumun hayvan orman haydutu piç. Bir daha da bu çocuğu ya kitlemeye falan çalışanın amına koy. Maganda orospu evladı, yemin ediyorum. Oğlum çok kendimi çaresiz hissettim. Tekme attı, sopayla vurdu. Le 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 le. Cepte yoktu hiç kendine.
Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Arbalet. Bu binanın adını ben Cukko Saray koyarım bak. Aa, bura lan bura, chat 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 chat. Bak sağdaki şey o. Bu da lambader. Vallahi burası. Amına ke.
I can hear you.
Teşekkür ederim beni duyabildiğini söylediğin için. Beni duyabilmem benim açımdan çok önemli bir şey.
Is it Harvey? Where was the crossbow from?
Aa, önce arbaleti soralım.
It was from an armory display we used to have.
Eski silahlar.
Jimmy.
Tabanca da herhalde orada.
Who does the gun belong to?
It was mine. Belonged to my father. Still had a few rounds with it.
Amına koyalım o zaman Jimmy'nin.
When you said Jimmy soon retaliated, does that have anything to do with what you said about the crossbow?
Jimmy was fond of weapons like that. I hadn't seen him all night after I'd smashed his stuff. I should have guessed he'd been working on his next little trick.
Olaya bakalım şimdi. Amına ke. Bu otelin hiç güvenlik görevlisi yok mu bu arada amına koyayım? Dostum. Oha! Oğlum adama niye arbalet sapladın amına koyayım?
Yeah, it's Harvey.
Harbi bu ahlaksızlık.
I saw you being shot in the leg with an arrow.
Jimmy had set it up to fire when I opened the door. I had to go into A and E, get stitches and tetanus shots. When I got back, I couldn't find him.
Oo.
Rose said he was hiding in the basement. That gave me an idea.
Ne fikri?
When you said you thought Jimmy would like hiding in the basement, does that have something to do with those rusty keys?
Bence bunlarla alakası olabilir.
Well, if Jimmy wanted to hide down there, I thought he must like it.
Evet. Oo. L G. Tamam, kazan dairesine gidiyoruz. Ne oluyor lan? Tadilat mı var? Amına ke.
You can stay in there for the night, Jimmy.
Oh.
I've had enough.
Jimmy'yi oraya kitlemiş. Kral amına. Amına koyayım, elektriği niye kapattın? Gir bakalım. Otelde dumanların yükseldiğini gösteren fotoğraflar var. Otelde Hogwarts gibi amına koyayım. Ben bunun amına koyacağım.
Hello?
Şükür amına kodumun oğlu geldi.
Yes, I'm Doctor Bones.
Ha, yes, I'm fucking Spider-Man, you fucking idiot.
Was there a fire at the hotel?
I never heard about that.
What were all the cricket and baseball bats for?
Bunu hepsini hepsini söyleyeceğiz.
Harvey kept them. I don't know why.
Who does the gun belong to?
Harvey owned it. I didn't like it being in the hotel.
Bak yine başladı chat. Bitti Jimmy. Şimdi Harvey. Silah kimin? Harvey'nin. Sopa neydi? Harvey o olayı biliyor. Bu neydi? Harvey'nin de hiç duymadım. Harvey nasıl yorumlar bilmiyorum. Harvey beni sikti. Harvey ben Jimmy üçlü yaptık falan. Ya gidecek bu böyle.
Where was the crossbow from?
The hotel used to have a display of old weapons.
Eee Jimmy aldı demeyecek misin?
I saw Harvey suffering an electric shock.
I don't know.
I saw Harvey with a bat, coming out of a room. What had he done?
I don't know, but violence only makes things worse.
He he aynen.
I saw Harvey being shot in the leg with an arrow. What happened?
I don't know.
Ama sen hiçbir şey mi bilmiyorsun? Öl git artık, hikayen bitsin bari be.
I saw Harvey locking Jimmy in the basement. What happened?
I don't know.
Bunun en son hikayesi neydi? Şu muydu? İğne tutuyor. Aynen, bundan sonra biz bir şey işaretleyebiliyor. Yok, yapamadık. Tamam, iğne tutuyor. Hocam fırıncı küreği demek istiyor.
When you said Jimmy refused to let you administer his medicine, is that connected to what you said about the wooden paddle?
I don't know. I don't know. Seyret.
Jimmy said I used the paddle to beat him. I would never use violence against a patient. It was ridiculous. But Rose believed him.
Telefon. Telefon. Tamam, bir aynaya da bakalım. Tamam, Harvey'e otelin yangını ile ilgili bir şey soracağız anladığım kadarıyla. Ve G katına gitmemiz de gerekiyor. Görüyorum.
I would never use force like that on a patient, Missus Hall.
Anan! Anan! N H S.
It goes against everything I believe in.
Kimlik kartına bak. N H S, N H S.
You have to understand he's making it all up.
Kod al. Dostum şu elektriklerle lütfen. Merhaba.
Is it Doctor Bose?
I'm Doctor Bose.
<laughs> Amına kodumun çocuğu.
I saw you trying to explain what happened with Jimmy. You seemed desperate.
I was worried Rose would believe Jimmy. It was a barefaced lie, but I managed to convince Rose Jimmy was making it up.
Nasıl ikna ettin kim bilir. Ulan yemin ederim vallahi oynamadım. Tamamen makara ve tamamen zekasal ve Sherlock Holmes'el kafamdan dolayı o kimlik kartına bakın dedim. Bak çok film ve izle... Vallahi oynama. Allah kahretmesin. Çok zekiyim dostum. Yaklaşmayı dene. Deneyelim. Yakın mıyım şu an? Şu an çok yakın olduğumuzu hissediyorum.
Is someone there?
Hello?
Çok net duydum Harvey'nin sesini bu arada. I just saw some uh, pictures. You know that the fire hotel was burning, I think.
Was there a fire at the hotel?
Yeah. They managed to contain it, but I lost a lot of stuff. A lot of stuff.
A lot. Çok üzüldüm bu arada. Umarım bir daha yaşanmaz.
I saw you locking Jimmy in the basement. What happened?
I wanted to give Jimmy a dose of his own medicine.
Hocam bak ama zorbalığa karşı zorbalık
I thought he couldn't do any damage down there. I was wrong.
I saw Doctor Bose trying to explain what happened with Jimmy. He seemed desperate.
He was worried about what else Jimmy would make up about, and he was right to be.
normal. Şimdi şununla o zaman şunu eşleştireceğim.
You said you were wrong to think Jimmy couldn't do any damage in the basement. Is that connected to what you said about the fire in the hotel?
Nobody realized how far Jimmy would go to get attention.
Çok tanıdığım birilerine benziyor da ilgi çekmek için neler neler yapan insanlar var. Oha! Orospu çocuğu kendi otelinde yakmazsın amına koyayım. Oh, oh my god, mayday the fucking drop me. Woo!
Oh my fucking god. No way. Ü- üzerime niye asansör kapandı?
Is it Harvey?
I can hear you. Yeah, it's Harvey.
Otelinizde çıkan yangınları ve bu otelin bu yangınlar için ne gibi önlemler aldığını açıklar mısın? Aksi takdirde ruhsatınızı iptal etmek zorunda kalacağım.
I saw a fire in the basement. What happened to the hotel?
We managed to contain it before it got out of hand. Oh, photos and letters and everything were down there. It all went up in flames. Jimmy was out of control. I'd had enough of him. I wanted him gone.
Ne yaptın? Ne yaptın peki? Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama bu aygıt bin dokuz yüz elli bir yılında Edison şirketi tarafından kurulmuş. Onu fark edelim.
When you said you wanted Jimmy gone, does that have something to do with what you said about the gun?
I'd lost it. I was seeing red.
Oo.
I hated him. I lost control.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol mega kan bükücü. İkinci kat. Tabanca. Of of of, hikayelere bak. Millet milleti öldürüyor. Otel değil amına koyayım. Neyse. Neyse. Otelin işletmecisi otelin sahibini öldürüyor. Otelin sahibi I Q sorunları çeken psikomanyak bir çocuk amına koyayım. Otelde bir de niye kimse yok? iki yüz on altı. Hayır ya. O, o hayır. Beni o heykellerin olduğu yere götürmemelisin. iki yüz on dokuz. iki yüz on altı, iki yüz on dokuz. Yani altı yüz on dokuz amına koyayım. iki yüz on dokuz giriyorum. Tamam. Ne var ki burada amına? Oğlum iki yüz on dokuz demedi mi?
Is someone there?
Oha bu ses ne? What the fuck, what the, what the fuck is that mean? <gasps> Dur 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 sakin.
Get out of the hotel, Jimmy.
Allah için dur. Dur. Tamam.
Get out of my hotel.
Tutukluluk mu yaptı? Ne oldu?
This is my hotel.
Tamam.
Get out of my hotel, Jimmy.
Okey benim ufak dostum. Oteli. Amını sikeyim. Otelinin amını sikeyim. Girerim. Odaya girerim, çıkmam. Ya oğlum sen yemin ediyorum ya sen Yeniçeri misin? Sarranet Memlük müsün? Allah'ım ya Rabbim ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar bu tabloyu ne sandım biliyor musunuz? Bak yemin ederim öyle gördüm. Bak şu göz, şu ikisi kocaman karanlık bir ağız. Şurası surat, şu da küçük kızın kırmızı saçı. Ve çok korkutucu bir tablo. Şöyle buraya gidelim biraz.
Hello?
I can hear you.
Lan oğlum.
Who is it?
Ruh beni duyuyor amına koyayım. Ben niye ondan uzakta oluyorum? O arkamda.
Hello? Yeah, it's Harvey.
Tamamdır dostum. Şimdi biz sana ne sor? Bunu sormadık.
I saw you with a gun, practicing with it. What were you going to do?
Jimmy'yi öldürecektim.
I don't know what I was going to do. Threaten him?
Yalanına sıçayım. Sen var ya asıl sen sıkıntılısın.
I didn't realize he was going to be armed too.
Onun da silahlı olacağını. Bro, damn.
Who does the dagger belong to?
Jimmy'nin.
It's not a dagger. It's a letter opener. It's not supposed to be sharp.
Bu mu mektup? Mektup açacağı. Mektup açacağı. elli santimlik mektup açacağı.
When you said you didn't realize Jimmy would be armed too, does that have anything to do with what you said about the dagger?
It wasn't even a dagger. I never learnt my lesson. Jimmy was always one step ahead of
He. Rakibini hiçbir zaman küçümsemeyeceksin.
Değişik bir kapı. Dostum G'de ne var?
My hotel. This is my hotel.
Bir şeyler oluyor buralarda. Burada mısınız? Onların amı. Ha. Harvey bıçaklandı mı? Oğlum Harvey nasıl bıçaklandı? Harvey ya, bıçak Harvey'lenmiş amına.
Yeah, it's Harvey.
Öldün mü? Öldün mü?
I saw you being stabbed backstage. What happened?
Jimmy crept up behind me. I didn't see him. Jimmy always won in the end.
O yedi dostum. Tamam. Harvey'nin hikayesini tamamladın. Oğlum ben bu Doktor Buz'un hikayesini hala tamamlamayıp nasıl Harvey'i tamamlamış olabilirim ya? yüzde altmış üçü bitmiş. Tahmin ettim. Annesi gelecek dedim ya, Rose. Ebenin amı. Tamam şimdi ikiye ve üçe gideceğim. Şu Rose'a bir bakalım. Bu ne? Dostum bura nere? Aa tamam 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 tamam. Olayı çözdüm. Üst düzey analitik zekamla olayın I Q'sal boyutunu hallettim. Geriye sadece fiziksel kısmı kaldı. Seyret. Dostum lütfen sağa doğru git.